Şimdi Tunceli'nin Ovacık ilçesinde orman kanununa aykırı şekilde bakır madeni arandığı iddiası vatandaşın tepkisine yol açtı. Orman Müdürlüğü maden çalışmasını durdurdu. Savcılık da olayla ilgili bir soruşturma başlattı.
Reşo Deresi e, Munzur ekosistemi içerisinde çok önemli bir dere.
Burası Tunceli'nin Ovacık ilçesine bağlı Otlubahçe köyü. Bir firma iddiaya göre orman kanununa aykırı şekilde bölgede bakır madeni çalışması başlattı.
Maden arama faaliyeti yaklaşık bir hafta önce sessiz sedasız işte bu alanda başladı. Ancak köylülerin durumu fark etmesi üzerine savcılık ve orman işletme ekipleri harekete geçti.
Orman Müdürlüğü bakır madeni arama çalışmasını durdurdu. Savcılık da olayla ilgili soruşturma başlattı.
Bu çalışmanın yürütülmesi hukuka aykırı. Zaten bu sebeple e, yetkili idare tarafından e, bakır madenciliği e, projesine yönelik sondaj faaliyeti Orman Kanunu'nda belirtilen gerekçelerle e, durduruldu.
Makinelerin oradan çekilmesine dair bugün e, imzalı yazıyı ruhsat sahibine tebliğ edeceğiz.
Tamam. Ta- tamam.
Tamam.
Madencilik faaliyeti yapıldığı tespit edilen yerin özel güvenlik bölgesi olması nedeniyle köylülerin bölgeye geçişine izin verilmedi. Ancak oluşturulan beş kişilik ekip maden sahasında incelemelerde bulundu.
Jeolojik durumundan belli. E, kaya çapısı falan bozulmamış ya. Bu havzada bakır madenciliği projesi yürütülmesi halinde Munzur Vadisi ekosistemi yok olur. Bu ekosistem çok kıymetli, dünya ölçeğinde bir ekosistem.
Biz de buradaki çevrenin korunmasına son derece hassasız, takip ediyoruz. Bu konuyla ilgili yani hem sizlerin hem de değerli Ovacıklıların hiçbir şüphesi olmasın.
Munzur Havzası Dünya Kültür Mirası listesinde yer alması gereken bir havza. Bu havzanın korunup gelecek kuşaklara aktarılması yerine bu tip hukuksuz e, maden e, projelerinin hayata geçirilmek istenmesi e, karşısında hukuki mücadelemizi e, sonuna kadar yürüteceğiz.
Burada bir heyet.